Antalya'da alacak verecek meselesi yüzünden çıkan tartışmada iki kardeş yaralandı. Olayda iki kardeşten biri tüfekle başından vurulup ağır yaralanırken, diğeri de sırtından bıçaklandı. Olay, Manavgat ilçesine bağlı Evrenseki mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Menderes Çoban ve Sebahattin Bayhan isimli şahıs arasında alacak verecek yüzünden tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Sebahattin Bayhan av tüfeğiyle dört el ateş etmek suretiyle Menderes Çoban'ı yaraladı. Sebahattin Bayhan'ın Menderes Çoban'ın abisi Fahrettin Çoban'ı sırtından bıçakladığı bildirildi. Av tüfeğinden çıkan saçmalar başına isabet eden Menderes Çoban ve bıçaklanan abisi Fahrettin Çoban ambulansla hastaneye kaldırılırken, hayati tehlikesi bulunan Fahrettin Çoban'ın yapılan müdahalenin ardından Antalya'ya sevk edildi. Güvenlik güçleri, yanında kimliği belirlenemeyen bir arkadaşıyla birlikte olay yerinden kaçan Sebahattin Bayhan'ın yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.